Ne var burada ya? Allah Allah. Yangın mı var? Mangal mı var? Evet.
Öbür golü söyle yani.
Nasıl mangal böyle?
Çiğde aslan. Göz gördüm sanırım yakala
Ya nereye atıyorsun ya?
Sizi meşhur yapacağım, meşhur. Ya meşhur yapacağım. Gözükmüyor ya.
Abi çok duman çıkıyor.
He?
Cavani 7'yi verdim lan.
Ama piçi ekşi tam
He?
He 7
Ronaldo forması yakışmış ha.
Harbiden 7 numara var ama ki. 7 numara Cristiano Ronaldo'yla şey oldu ha çok.
Meşhur oldu aynen.
Raul, Figo'yla.
Ya bilmiyorum da.
7 numara yoksa genelde kimse kolay kolay girmez.
Figo'yla Raul tartışmasını yaptılar ya.
Bilmiyorum da. Bizim dönemin
Ulan
Onlar Figo'yla Raul
adamları Ronaldo'yla şey yaptı.
dumandan bir şey gözükmüyor ya.
şeyin 7 numara tartışmasını yaptılar. Ondan sonra Figo Barcelona'da 7 giyiyordu ya. İşte Real Madrid'de yıllardır Raul giyiyordu anasını satayım.
Maşa yok mu ya? Ben güzel bir ha.
Böyle bir tartışma yaptılar. Figo'ya 10 numarayı verdiler.
Raul sanki bir ara 9 numara giyiyordu.
Yok. Hiç 9 numara giymedi.
Ben sanki Raul 9 numara
Tamam.
Yok.
hatırlıyorum bir ara.
Şeyde gittiğinde 9 giydi.
Abi o kırıldı lan.
Schalke'ye gittiğinde 9 giydi.
Sen buraya buraya gel.
9 numara hatırlıyorum ama Raul'u.
Sen
Tamam, siz konuşmaya devam edin.
Real Madrid'den gittikten
şeyin üstüne otur.
He he.
sonra Schalke'de 9 giydi.
Tamam.
Bak buraya üstüne otur. Orası sağlam.
Tamam tamam.
Ama Raul da çok kral oyuncuydu ha.
He?
Raul da çok kral oyuncuydu.
Acayip tek vuruş Tek vuruş ustası.
<laughs>
Solak değil mi?
He?
Solak mı?
He, solak. Ama kardeş, golcülük bakımından
Mangalı göremiyoruz ya.
Valla şu an Lewandowski şu an çok iyi.
bana göre Ronaldo ya. Cristiano Ronaldo değil, diğer Ronaldo.
Lewandowski çok gol atıyor aynen.
Ya
Şişko Ronaldo.
Kim atıyor?
o eskidir ama şu an Lewandowski bana göre gol
He?
İyi tamam.
vuruşu en net oyuncu bana göre Lewandowski.
Yok, bana göre şu